Oh, çok acıktım ya. Oh, sandviçlere bayılırım. Oh, marul, biraz et ve sandviçi kapat. Tamamdır. Nasıl olduğunu anladım. Bella, ne var? Amy, sakin ol ya. Yüz kat sandviç mi yapsak? Ee, evet, kabul ediyorum. Başla. Bu iki bin on dokuzun en şahane sandviçi olacak. Sakın dokunma. İşte karşınızda sandviçlerin Eyfel'i. Hadi yiyelim. Oh tanrım, o kadar çok yedim ki. Resmen yemek görmek istemiyorum. Sanırım midem bulanıyor. Ah. Amy, ne giyeceğime karar veremiyorum. Kırmızı mı sarı mı? Amy, hadi ama yardım et bana. Tamam, tamam, şu iyiymiş. Hadi, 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 evet. Amy, Amy. İyi madem Bella. Bunu sen istedin. Yüz kat kıyafet giyeceksin. Olur. Bella, karar vermene gerek kalmadı. Her şeyi üst üste giy yeter. Tanrım, of çok ağır oldu. Of ya, bu çok can sıkıcı. Keşke kırmızı olanı seçip bıraksaydım. Bu arada cidden sıcak ve sıkışık olmaya başladı bu kıyafetler. Hadi, hadi yapabilirsin. Bir tane daha ve sonra bir sürü daha. <laughs> Hadi ama esne. Sığacağını biliyorum. Aferin Bella. Kendini nasıl hissediyorsun? Azıcık kızarmışsın sanki. Hareket edemiyorum. Ah, ah, hava ah, almam lazım. Oh, ve gir. Amy, saçım sıkıştı, çıkarsana. Hayır, giyeceksin. Hayır. Bella. Öf, tamam. Bu çok zor ya. Çok terliyorum. Aa, öyle mi? Amy. Aa, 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 yeter, daha fazla giyemeyeceğim. Evet, evet giyersin. Kolunu uzat. Hadi ama Bella, dayan. Zıpla.
Yüzümü ittirmeyi keser misin? Oh, tamam. Daha fazla pantolon giyemem ama şapkaya geçebiliriz. Evet, şapkalar. Ve bir tane daha. Dur, dur, dur. Hareket etme. Az kaldı işte. Şahane. Nihayet bitti. Hayır. Birkaç daha ceket alalım. Ah Amy, hayır, hayır. Dur lütfen. Hayır. Amy, hayır dur ya. Cidden düşeceğim bak. Dengemi koruyamıyorum. Dur biraz şunu da bağlayayım. O zaman bunları al. Dengeni korumana yardımcı olabilirler. Aa, tanrım, düşmek üzereyim. Ah! Hiçbir şey yeni yılı güzelce süslü bir ağaç kadar iyi ifade edemez. Ne güzel değil mi? Ağacımıza ne yaptın? Çam süsümüz mü kalmadı? Şu bir pamuk mu? Ne güzel değil mi? Hayır Julie, benim yaptığım yüzü öne çevir. Oo, tada! İşte şimdi yeni yıl gibi oldu. Sadece son bir dokunuş gerekli. Tepe yıldızı olmadan çam eksik kalır. Bayıldım. Şimdi de benim dokunuşum geliyor. Biraz yapay kar. Julie, yo! Ay, ip spreyiymiş. Fosforlu. Sarı. İp spreyi. Yeter artık. Of ya. Ve istediğin kadar ip spreyi var. Bu da bayağı fazla demek. Hadi parti başlasın. İlk katman tamam. Neyse, en azından insanın canını yakmıyor. Aslında fena bir his değilmiş. Şu güzel renklere bak. İşler ilginçleşiyor. Bir noktaya atlamışım. Bitmedi mi Kylie? İşte şimdi bitti. Hareket edebilseydim senin üstüne de bulaştırırdım. Giysilerde leke bırakmaz değil mi? <laughs> Mutlu yıllar Julie. Noel Baba. Birileri yaramazlık etmiş sanırım. Niye insanlar beni görünce hep böyle yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Julie nerede? Sana hediye yok. Noel Baba. Dur.
Ha, ne tuhaf kitapmış. Ha, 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 hapşı! Hapşırdın mı? Benim minik oğlum yoksa hastalanmış mı? Onu üşüten bu vantilatör olmalı. Buna bir çözüm bulmalıyım. Şunu bir kapatayım. Ha? Vantilatöre de ne oldu şimdi? Alnına bir bakayım. Hasta mı oldun? Yok, ateşin pek iyi değil gibi. Yüz katman geliyor. Hayır, olamaz, hayır. Bu streç filmle kendini güvende hissedeceksin. Bunu böyle vücuduna saracağım. Bunu gerçekten yapmamız gerekmiyor büyük anne. Tabii ki gerekiyor. Uuu, hadi hızlanalım. Bu beni biraz sersemletti. Yeterince katman olmadı mı? Daha ne kadar gerekiyor? Tamam, göğsün için bu kadar yeter. Sıra kollarında. Daha yeni başlıyoruz. Tekrar hızlanma zamanı. Vücudunun her santimini kaplayacağım. Şimdi makası alayım. Dikkat et ama. Of, sızlanmayı keser misin? Seni kesecek halim yok. İşte oldu. En aşağıya kadar kestim. Ay canına, bu çok iyi oldu gerçekten. Sağ ol büyük anne. Beni bilirsin. Bebeğim hep önce gelir. Ha, ha, hapşı. Of, şu alerjim yok mu? Bir dakika, onun için bir çözümüm var büyük anne. Peki, hadi sar bakayım beni. Tam şurayı biraz kısaltayım. Güzel oldu. Merhaba dostum, seni gördüğüme sevindim. Biraz bıyıklarımı düzelttireceğim. Az bir şey aldıracağım. Çok az. Bunu yapabilirim, sorun yok. Örtüyü örtelim ve başlayalım. En hassas makaslarımı kullanıyorum. Ben sanatımın gerçek bir ustasıyım. Şimdi kesilen yerleri iyice düzeltelim. Evet, bitirdiğimde muhteşem olacak. Bitti. Müthiş oldu. Aa, bıyığım, sen ne yaptın? Sanatıma laf mı ediyorsun? O zaman tamam. Yüz katman kapışması. Hayatta olmaz. Kapışmaya katılacağımı düşünmüyorsun herhalde. Pekala. Uu, bıyığımın diğer yarısını koparıp aldın. Peki, al sana yeni bir bıyık. Ve şimdi katmanlara başlıyoruz.
Bu şimdiden saçma bir şey oldu. Sessiz ol. Katmanlara konsantre olmam lazım. Bak ne diyeceğim. Bir fikrim var. Evet, bunlar güzel olacak. İşte bu. Yüz bıyık katmanı. Bir bak bakalım. Çok iyi oldu değil mi? Çok fazla bıyık olmuş. Olamaz. Burnumu kaşındırıyor. Ha, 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 hapşu. Aa, her yerde bıyık. Bir sürü bıyık.